Ah, bana ne oldu? Neredeyim ben?
Haha, onu oraya koydum. Neyse, uyanmadan hemen üstümü değiştirmem lazım. Dönüşmemişti.
Ah, kanka? Akif, sen değil misin bu?
Heh, tamam. Neyse, dışarıdan bir böyle geleyim de. Hı. Aa kanka, orada ne işin var senin?
Kanka, canavar sen miydin?
Ne canavar oğlum, gel ya. Sen bu evde kalmak istemiyorsan başka yere götürebili götürelim mi seni?
Hayır, sendin canavar. Gördüm seni dönüşürken.
Ben canavar değilim. Gel hadi. Gel benle gel. Arabamız nerede? Gel bin arabaya. Hani bizim agensi mekanı vardı ya bir tane.
Evet.
Oraya gidelim. Orada güzel güvenlidir hatta. Canavar falan gelmez. Aslında ben canavarı görmüyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Kendin olduğun için olabilir mi?
Ben canavar falan değilim.
Sensin. Gördüm dönüşürken.
Ben canavar değilim. Benzinlikteki gizli yeri biliyorsun değil mi?
Evet.
İşte oraya gidiyoruz.
Tamam.
Tamam, hadi in.
Tamam.
Gel. Sen içeride otur, ben şurada yemek hazırlayacağım.
Tamam.
Tamam, bekle.
Yemek hazırlamıyor bence. İsteyeceğim onu.
Kanka neredesin?
Arkandayım ya oğlum.
Ha, tamam. O zaman ben sana bir et yaptım. Etini ye.
Tamam.
Yiyorsun sen. Ben de hemen geliyorum, bekle. Allah'ım inşallah beni görmemiştir ya. Neyse, bir daha dönüşeyim, onu korkutayım. Artık öldürmem lazım yoksa beni polise şikayet edebilir. Şu adın nerede benim pompalı silahım? Hı. Pompalı silahı bir şuraya yerleştireyim. Ha, tamam. Lan,
Senin olduğunu biliyordum.
dur, açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın? Beni yeme öldürmek istediğini mi?
O eti yedin mi?
Hayır.
Lanet olsun. Yolun sonuymuş.
Sana da.
Arkana baksana, bir şey var orada. Aa,
Arkamı bile göremiyorsun. Yalancı pislik.
aa, gitmem lazım. Ah, ı,
Seni de dost sanmıştım be.
ı. Hayır, benim olduğumu öğrendi. Hastaneye gitmem lazım. Hemen insana dönüşeceğim. Tamam, gitmem lazım.
Geleceği diğer yerlerden biri de hastane olacak.
Hemen hastaneye gitmem lazım. Büyük ihtimal şu an hastanede bekliyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Hastane kolumdan vuruldum. Kan kaybediyorum. Girmem lazım, girmem lazım. Aa, o ne? Aa, bacağım.
Al sana.
Aa,
Gelemem buraya.
dur yapma bacağım. Aa, bacağım acıyor. Bırak, bırak beni. Dur yapma. Ne yapacağım bana?
En, en önce yapmam gerek.
Aa, ıı.
İşte diğer dünyada görüşürüz adam. Ben de onu gerçek dost sanmıştım ya. Kahrolsun hayat. Like atın la, like atın. Like atın. Hadi. Like atmazsanız evinize F B I'ler basar.